Biliyorsunuz 9 günlük bir bayram tatili var. Bayram havasında mıyız açıkçası bilemiyorum. Çünkü bayrama girerken bile bazı isimler bazı yerlerde sabahında operasyon olacak, şu gün bilmem kaç kişi, 600 kişilik liste var. Yok Gezi'den böyle yani sürekli böyle bazıları korku, endişe pompalamaya devam ediyor. Biz bu bayram havasına sabah nasıl bir operasyonla uyanacağız acaba? Sabahın 5'inde kimin evine gidip de sabah saatlerinde operasyon yapacaklar? Başta da işte gazeteciler, sanatçılardan bahsediliyor. Hani bu tarz korkuyla, endişeyle yaşayan bir toplum haline geldik neredeyse. Ama yine de bayram. Tabii ki bayram. 9 günlük biliyorsunuz. 2-3-4 Nisan günleri kamu çalışanları idari izni sayılacak. Özel sektör devam ediyor. Biz de çalışmaya devam edeceğiz. İşimizin başındayız. Böyle günlerde daha çok işimizin başındayız aslına bakarsanız. Şimdi 9 günlük bayram tatili. Peki bayram Nevzat Bey, ama yani bunda şunu da aradık açıkçası. İlk önce 3-4 gün üzerinden hesaplar yapılırken Erdoğan bir anda müjde olarak verdi. Biraz böyle sokak olayları dağılsın, işte o gençler memleketlerine gitsin, Saraçhane'de toplanılmasın ya da münferit yerlerde toplanılmasın diye alınmış bir önlem mi? Hem bunu sormak istiyorum hem de şu tartışmayı açmak istiyorum. Kayyum meselesi. 8. başlığı da yazalım. İki soruyu peş peşe sormuş olayım. Bu kurultay iptali CHP için bu hafta işte bekleniyor vesaire deniliyordu biliyorsunuz. Onu bildiğimiz kadarıyla birazdan Mehmet Bey daha ayrıntılı anlatır ama yargı tatilde olduğu için çıkaramazlar diye biliyoruz. Fakat İBB'ye kayyum ihtimali idari bir karar olduğundan bildiğim kadarıyla çıkabiliyor. Ne diyorsunuz bu 9 günlük bayram tatilinde tam herkes böyle memleketine de gitmişken kayyum gibi beklentiler içerisinde olmalı mıyız muhalefete yönelik?
Adli tatil yok ancak idari tatil. Dolayısıyla mahkemeler açık yani.
Peki CHP kayyum meselesi de olabilir mi o zaman?
Vallahi atamak isterlerse nöbetçi mahkeme bile bu atatırlar da ama mahkemeler açık.
Nöbetçi bile atar.
Yani benim ayın 3'ünde 4'ünde duruşmalarım var mesela. Bu duruşmalar ertelenmedi. Duruşmalara gireceğim haftaya.
Evet. İşte şimdi tam da böyle kitleleri de dağıtmış oluyorlar mesela. Bir tepkiyi de biraz daha azaltmış olabilirler. O yüzden yani o 9 günlük bayramda mesela böyle kayyum ihtimali gerek CHP'ye gerek İBB'ye bekliyor musunuz? Ya da bir operasyon, bilmiyorum. Nevzat Bey.
Nevzat
Ha, bana sordunuz Şerif Bey zannettim. Şerif Bey Türkiye'de seçim kanunlarını en iyi bilen kişilerden üçü sayarsanız birinci sırada Şerif Bey'dir. Bu anlamda ona yöneltildiğini zannettim. Evet, tabii bayram geldi de yani hangi ekonomik durumla insanlar köylerine, evlerine gidecek?
Ona da soracağım. O da ayrı konu tabii.
Birincisi bu ama yani bu düşünülmedi. Bence bu tatilin 9 güne çıkarılmasının nedeni evet daha sakin, daha tepkisiz bir ortamda kayyum da atanabilir.
CHP kongresi de iptal edilebilir. Dolayısıyla yani normal şartları düşündüğümüzde 9 günlük tatilde insanlar evlerine, köylerine ya da tatil beldelerine de Ramazan bayramı sonrası bir tatil.
Tabii. Haber bile açıp izlemezler belki. Çoğunlukla izlemezler yani.
Evet, yani öyle düşünüyoruz ama öyle değil. İnsanlar ekonomik sıkıntılar nedeniyle böyle bu şeyi çok fazla insan sirkülasyonunun çok fazla olabileceğini düşünmüyorum. En azından bu eylemsellik içerisinde bulunan kitlenin çok fazla bir tatil durumu olacağını düşünmüyorum. Ama tabii şimdi kayyum konusunda bölgeden gazeteciler çok şeylidir, tecrübelidir. Yani kokuyu çok çabuk alırlar. Hatırlarsanız daha önceki kayyum meselelerinde de böyle durmaz, atanır falan diyorduk.
Evet.
Birkaç tane kayyum atandı. Barış süreci ya da bu ne süreciyse işte o başlayınca kayyum atamaları da şimdilik durdu. Ama ben İstanbul'a bir kayyum, yani tam bu ortamda bir kayyum atanabileceği ihtimalini görüyorum.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Görüyorum, evet. Evet. Çünkü yani benim düşüncem şu: seçimlerin hemen ardından 2026'da yeni bir seçim yapılacağını iddia ediyordum. Hala o fikrimin arkasındayım. 2026'da bir genel seçim olacak. Şimdi bir anda İstanbul'a kayyum atanması, CHP ya da işte CHP'nin desteklediği adayların seçim maliyetlerinin karşılanacağı bir alanı kesmesi, öte yandan CHP bir kayyum ya da kongrenin iptaliyle bir karışıklık yaratılması, kongrede kimin aday olacağı tartışmaları, tam böyle bir ortamda parti kendini toparlayamadan, CHP kendini, ana muhalefet partisi kendini toparlayamadan 2026'nın Mart ayında bir seçime gidilebileceğini düşünüyorum. Eğer gerçekten kayyum atanır, CHP'ye kongre iptali kararı çıkarsa 2026 Mart ayında ben seçimli olma ihtimalinin çok yükseleceğini görüyorum. Tabii CHP Özgür Özel bu kayyumun önünün alındığını söylüyordu ama öyle değil tabii.
Evet.
Öyle değil.
Değil mi?
Yani öyle bir ihtimal var yasal olarak da.
Ama çok az bir zaman kaldı. 6 Nisan'da biliyorsunuz Lütfü Savaş'ın da başvurusuna o tedbir kararına onay gelmedi. 6 Nisan'a da çok az bir süre var. Haftaya pazar olağanüstü kurultayı yapabilmesi için bir engel de yok.
Ama bu kongreyi yapmasına rağmen geçmiş kongre ile ilgili bir iptal kararı çıkar mı bilemiyorum.
Hı.
Onu Şerif Bey daha iyi bilir. Eğer öyle bir durum çıkarsa tam bir CHP'de tam bir kaos yaşanır. Yani partinin bölünme ihtimali bile ortaya çıkabilir. Yani bu ihtimal varsa durum çok çok daha vahim.
Hmm.
Evet, Şerif Bey'in de dediği gibi benim de daha önceki programda yine anlattığım üzere CHP seçimlerde birinci parti olarak çıkmıştı.
Evet.
Ancak bu psikolojik üstünlüğü genel başkanın süreci iyi yönetememesi nedeniyle bu psikolojik üstünlüğü yeniden iktidara kaptırdı. Halbuki o dönem hemen ilk söylediği normalleşme. Normalleşme dediği şey neydi? CHP'de yükselen o heyecanın dindirilmesi olarak biz gördük.
Erdoğan'la el sıkışıldı.
Yani evet, işte erken genel seçim taleplerinin yükseldiği, insanlarda heyecanın arttığı, işte iktidara gelme ihtimalinin çok yüksek olduğu bir CHP'den bahsediyoruz. Normalleşeceğiz diye bir AK Parti Genel Merkezi ile bir gidiş oldu, bir geliş oldu. Ondan sonra uyudu CHP. Yani bu heyecanını tüketti ve psikolojik üstünlük, o birinci parti olmanın verdiği psikolojik üstünlük kayboldu. AK Parti yeniden süreci, gündemi belirlemeye başladı.
Peki.
Buradaki en büyük hata CHP Genel Başkanı Özgür Özel'de olduğunu düşünüyorum.
Peki. Şimdi bu arada